Meali namaz sureleri ve duaları okuyan Fatih Çolak, Kur'an-ı Kerim'den kısa sureler. Ahmet el-Acemi'den görüntüler eşliğinde Yasin, Mülk, Tebe, Nebe, Bakara suresi ayetleri. Ahmet el-Acemi'den görüntüler eşliğinde Kur'an-ı Kerim'den kısa sureler. Hazreti Muhammed'in sabah ve akşam duaları, El-Mesurat, Arapça, Türkçe, Kürtçe. Çocuk Hafız Sümeyye Elde'den Maide Kur'an Ziyafeti.
Kur'an.
Ziyafeti.
Ziya.
Ziyafeti. Fethi. Besmele'nin Esrarı adlı. Ya Tayba, İslam'ın Şartı, Cennet Kuşları
Ne o? <coughs>
belgesel.
Klip, çocuk klipleri, Arapça.
Klip. Namaz sureleri ve duaları, Kur'an-ı Kerim'den kısa sureler, okuyan Fatih Çolak. Namaz öğreniyorum seti, namaz gözümün nuru, dinin direğidir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Şunları kenara çek, görülmüyor okudukları. Bunları kenara çek şunları.
Yahya Efendi, İstanbul'dan bir gönül ereni.
Onu koy. Yahya Efendi'yi göster. Nerede mezarı?
Burada okuyayım ben. Bin, bin dört yüz doksan beş yılında dünyaya gelen Yahya Efendi, Trabzon Kadısı Ömer Efendi'nin oğludur. Buraya okumaya gerek yok. Ha?
İslami ilimleri tahsil etmiş ve uzun yıllar medresede görev yapmıştır. Zamanın büyük alimlerinde emekli olduğu da o zamana göre ücra bir köşe kabul edilen Beşiktaş'taki araziyi satın almış, ölene kadar bu arazideki dergahında yaşamıştır. Yahya Efendi'yi önemli kılan özelliklerinden biri de annesi Afife Hatun'un ünlü Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman'a sütannelik yapmasıdır. Kanuni'nin çeşitli sorunlarda tanıştığı ve ağabey olarak hitap ettiği Yahya Efendi, İstanbul'da denizcilerin uğrak yeri olarak dergahında misafirlerin dertlerine derman olmaya çalışmış bir gönül erinidir.
Mezarı nerede?
Ne?
Beşiktaş'ta.
Beşiktaş'ta, Beşiktaş'ta.
Osmanlı'da denizciler Boğaz'dan geçerken Yahya Efendi'nin türbesinin önüne gelince Heyyamola şarkısını söylermiş. Tamam koy.
Elinizdeki V C D'de bu mübarek şahsiyet ve halen önemli bir uğrak yeri olan dergahı hakkında açıklayıcı bilgiler ve almaktadır. İstanbul'da saraylar, yalılar, köşkler, V C D video seti, belgesel.
Bunlar yüksek oldu. Kenara çeksin. Tamam.
Namaz tesbihatı klipleri, Mustafa Demirci'den bir klipler. Mushaf Muallim Öğretici Kur'an, Amme Cüzü Eğitimi iki V C D'den oluşmuştur.
Çocuklara Kur'an öğretiyorlar.
Cehenneme hoş geldiniz. Çeçenistan. Sahabeler, gökteki yıldızlar. Hazreti Hüseyin, Hazreti Dıhyatül Kelbi, Hazreti Ammar bin Yasir. İçinde arkası.
Arkasını oku.
Ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine tabi olursanız hidayete erersiniz. Hadisi şerif.
Mikail Yaruyar Kalpten Kalbe Ezgiler. Ben bir klip.
O klip değil.
İlahi.
Ezgi.
Evet, bitiyor.
Bu bitti mi? Bir tane daha var.
Ele onu da bana versin.
Sen soru çözmedin ki, onlar soru çözenlere.
Tamam, ben sorusu çözerim.
O ne ki?
İçinde kim cennet istemez ki hem eğlenin hem öğrenin. Ümit Kaplan'ın sunumuyla küçüklerin öğrenmesi, büyüklerin hatırlaması için eğlenceli ve neşeli bilgi yarışması.
O.
Evet.
Ne var içinde?
Şöyle bir soru kitap.
O kitaptaki soruları sana sorarım ama sonra.
Tamam.
Çalışacaksın ama o soruları.
Tamam.
Tamam, o da senin olsun.
İçinde de C D'ler var.
<laughs> Zaten senin oldu. Tamam.
Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, yedi tane bir C D.
Tamam, senin olsun.
Ne diyeceğim? Şimdi başladım mı? Ben bunların hepsini şöyle bir kağıt gibi şu hepsini ambal amaçladım. Bir tek şunu yapmamışım. Bu C D'lerin hepsi orijinaldir. Kopyası hiç yoktur. Bunu da yapalım.
Ne yazıyor üstünde?
Rahmetforum'un hediyesidir. Bunu biz bizi hatırlayın diye yapıyoruz. Yapıştırıyoruz. Biz tanıttığımız şeylerin kır çiçekleri, gurbetli kliplerinden tanıtmayı unutmuşuz. Beyaz güvercinler çocuk şarkılarından yapıştırdık.
Tamam. Hayırlı olsun da kapatalım.
Tamam. Hayırlı olsun.